Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir milkshake yapacağız. Hazır havalarda böyle acayip bir sıcaklık varken böyle soğuk içecekler bazen çok iyi oluyor. E, bu sefer karpuz kullanacağız ama kanalımızda bir sürü ve <laughs> birçok e, sıcak soğuk içecekler bulunuyor. Oradan bakabilirsiniz. Sizin için ana sayfa kısmına onay e, oynatma listesinden de e, bunları linkledim. İsterseniz de sıra sıra oradan rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bugün yapacağımız milkshake tadı bayağı güzel olacak arkadaşlar. Hem de mevsiminde güzel bir meyveyle yapabilirsiniz. Karpuz kullanacağız. Şöyle karpuzu çekirdekleri tanelerinden temizledikten sonra arkadaşlar dolaba soğuması için bırakıyoruz. Benim kullandığım şöyle iki kişilik yaptığım bir porsiyonluk. Burada neredeyse şöyle ben biraz küçük küçük dilimledim ki kabın içerisinden rahat bir şekilde çıkartabileyim. Yani iki böyle küçük şekerlik olacak şekilde karpuz dilimlerimiz bulunuyor. Şöyle beş tatlı kaşığı toz şeker kullanacağım. İsterseniz de yerine bal ya da pekmez tatlandırıcı kullanabilirsiniz. Ve istediğiniz herhangi bir tatlandırıcı veya ben tatlı sevmiyorum diyorsanız rahat bir şekilde kullanmayabilirsiniz toz şekerinizi ve süt. Evde rahat bir şekilde yapabileceğiz. Çok güzel, pratik böyle bir milkshake hazırlamak istedik. Birçok meyveden milkshake yaptık ama karpuz da gerçekten güzel. Eğer yapmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şöyle iki su bardağı da süt kullanacağız. Hemen ben yapım aşamasına geçeyim. Önce kabımın içerisine şöyle karpuzlarımı inşallah rahat bir şekilde çıkartabilirim. Kabımın içerisine makineden rahat geçebilmem için şöyle uzun bir kabın içerisine bırakacağım. Şöyle ben bir tane kaşık yardımının arka kısmıyla şöyle yanlarını açmaya çalışayım. Çünkü ne kadar dikkat etsem de birbirlerine yapışıyor. Şöyle düz tepsinin içerisinde de arkadaşlar çok büyük dilimler yaparsanız düz bir tepsinin üzerinde de soğuması için bırakabilirsiniz karpuzları. Sanırım hepsi açıldı. Şöyle kabımın içerisine ekliyorum. Şöyle toz şekerimi ekliyorum. Önce bir makineden hafif bir şekilde olacak şekilde bir su bardağı sütümü de ekliyorum. Daha sonra diğer sütümüzü ekleyeceğiz. Önce bir bunları güzelce bir makineden ezebilelim. Şöyle hemen şunu da kenara alayım. Yavaş yavaş yapacağız. Biraz buzlu falan olduğu için etrafa sıçraması için elimle de yavaş yavaş koruyacağım. Bakalım, hadi bakalım. Yavaş yavaş. Biraz sütümü ekleyeceğim çünkü aşağıda kaldı diğer süt. Evet. Şöyle yavaş yavaş.
Mutfak araçları kullanırken arkadaşlar, özellikle böyle robot tarzı şeyleri kullanırken böyle sürekli çalıştırmayın. Ara ara çalıştırın çünkü makineniz rahat kullanın ve uzun süreli kullanabilmeniz için makinenizin de sağlığı açısından böyle çok uzun süre basmayın. Şimdi bütün karpuzların ezildiğine emin olduktan sonra diğer sütümü de ilave edeceğim. İnşallah taşmaz. Şöyle nefis bir tarif, mutlaka deneyin arkadaşlar. Tadı da kendi de evde de kolay, pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir içeceğimiz. Bütün malzemelerim ezildi. Zaten karpuz çok hani böyle sulu bir şey olduğu için rahat bir şekilde ezilebiliyor. Biraz köpürtmek istiyorum. O yüzden biraz içeceğimi köpürtmek için makinemi biraz daha çalıştıracağım. Şöyle yavaş yavaş yukarıdan aşağıya doğru makinemi indiriyorum. Bütün malzemeleri rahat bir şekilde çırpılsın diye. Karışsın diye. Genellikle bizim Erzurum'da böyle karışsın, çırpılsın falan deniliyor. Bazı videolarda da yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Herkesin her bir yörenin başka bir ağzı olduğu için. Evet, şöyle yakından da göstereyim. Ezildiğine emin olduktan sonra biraz köpürtmek istiyorum. Üst kısımda köpük için rahat yapabiliyorsunuz. Hemen makinemi şöyle kenara alacağım. Daha sonra sunum yapacağım. Kablarımın içerisine ekleyeceğim. Şöyle makinemi de kenara alayım. Devam edelim. Şöyle büyük bardaklarda güzel oluyor arkadaşlar. Ben genellikle bu tarz sunum yapacağım. Bir de şöyle pipet olarak da cam pipetlerimi kullanacağım. Renkli pipetlerim bitti. O yüzden <laughs> bu pipetleri kullanacağım. Siz istediğiniz her şeyi rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben kanalımda genellikle her şeyi yaparken herkesin evinde rahat bir şekilde kullanabileceği, alabileceği, yapabileceği şeyleri yapmaya çalışıyorum. İnşallah siz de bu tarz normal plastik pipetlerle de çok güzel sunumlar hazırlayabilirsiniz. Şöyle ikisini eşit bir şekilde köpüğü gitsin diye yavaş yavaş ekleyeceğim. İki bardağıma da Öyle çok güzel dolu dolu yapacağınız bir sunumluk hazırlamış olduk. Verdiğim ölçüler arkadaşlar iki kişilik, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şu kısımda temizleyeyim, yakından da göstereyim. Budur. Çok güzel, nefis, soğuk bir içecek. İsterseniz içerisine sonradan buz da ekleyebilirsiniz ama karpuz zaten soğuk olduğu için içeceğiniz de çok güzel soğuk oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.